Evet.
Ya da ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum.
Büşra Pekin, Büşra Pekin, Sakiler yazmışlar.
Peki Sakiler diye yazıyorsunuz. Valla Sakiler de öyle bir grup ki hangi şarkıyı söyleseler başka güzel söylüyorlar. <laughs> Sakiler grubu da yakında Mabel, Mapi-, Mabel Matiz'in kapısını bu şarkı için çalacağını söyledi.
Kesinlikle.
E, iki bin yirmi üçte de e, suratımızdan, yüzümüzden tebessüm eksik olmasın, kalbimizden aşk eksik olmasın.
Geçtiğimiz günlerde Hasan Gözetlik spor yaparken Mert Demir'le Mabel Matiz'in antidepresan şarkısını söylemişti. Eğlence olsun diye çekilen video milyonlarca izlenince Sakiler de Mabel Matiz'in kapısını çalmaya karar vermiş.
Gırgır amaçlı çekilen bir videodu ama ciddiye bindi. Allah'ın emri peygamberin kabriyle Mabel'in kapısına gideceğiz herhalde, bakalım isteyeceğiz şarkıyı. <laughs> Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ilaç ne antidepresan, çözemedim vallahi çok enteresan.
Hasan Gözetlik kırmızı bir kimono tercih etmişti sahne için. Tarz biraz tanıdık geldi muhabirimiz Oğuz Samaraz'a.
Biz kırmızıyı severiz romanlar olarak.
Biz sizde bir Somer Şef'te görüyoruz böyle kimono.
Ee, Somer abiye de selam olsun, aynı kişiler yapıyor.
Aynı kişiler yapıyor.
Ne kadar güzel yorumluyor.
Ya müzik çok kesinlikle Mabel Matiz de verir şarkıyı, kapısını çalacağız yakında diyor ama kimler, evet.
Ve yakışır antidepresan bu sese. Verir. Oh, kimler kimler çalıyordur şimdi onun kapısına.
Ama kuralları olan birisi, birilerine de hayır çekiyordur o.
Önce bir oku diyordur herhalde, değil mi? Bir dinleyeyim diyordur. Ne? Duygu geçmiyorsa niye versin?
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Şimdi bazı şarkılar var Müge.
Mahvedecekler ondan sonra.
Bazı şarkıları
Ay bir arada şey vardı, ay fenalık gelmişti bana.
neydi?
Ee, Tan'ın Yalan şarkısı.
Of, her yerde.
Ay bir burada Gülşen'le ben söylemedik diyeceğim ama Gülşen de söyledi.
Bazıları şarkıyı gerçekten yalan etti yani.
<laughs> Bir ben söylemedim. Vallahi madar etti.
Hiç söylemeseler daha iyi. Diyorum ya, bazı şarkılar var.
Ha.
Böyle dinler dinlemez seni içine alıyor.
Evet.
Bazıları da demlendikçe, zaman geçtikçe böyle seviyorsun.
Biraz zaman geç. Evet.
Ben dinler dinlemez sevdiğim şarkılardan çabuk soğuyorum. Bak, antidepresanı hemen daha dinler dinlemez işte bu dedim.
Ha, evet. Çabuk soyacağım.
Ama o kadar her yerde olmaya başladı ve herkes söylemeye başladı ki yavaş yavaş bir bıkkınlık hali oluyor insanda.
İşte o. O yüzden. Yakında tabii elli kişi birden repertuarını alırsa bir süre sonra iyi falan demeye başlayacağız.
Demeye başladı.
Ya da sahibinden dinlemeye başlayacaksın. Ben öyle zaman olduğunda dönüp tekrar sahibinden dinliyorum. Diğerlerine <laughs> kulaklarımı tıkıyorum.
Evet, bir fotoğraf karesi ekrana getiriyoruz. Eğer Müge o fotoğraf karesinin altına Hande Yener yazmasaydı, o kişinin yani ismini yazmasaydı ben bu kim filan derdim. Gerçekten tanımakta zorlandım.
Ne oldu ya?
Hande Yener efendim Yılbaşı akşamı Kıbrıs'ta sahneye çıktı. Siyahlar içinde bir kıyafet giydi. E, yüzündeki değişiklik gözlerden kaçmadı diyeceğiz ama kaçacak gibi de değil yani. Kaçması için gözlerin bir kere çok ileri derece bir derecede bozuk olması gerekir diye düşünüyorum.
Ne yaptı bilmiyorum.
Yüzünde inanılmaz bir şişlik var. Ne yaptı bilmiyorum falan demiyor.
Evet. Ne yaptı dedi.
Burada şimdi evet.
Ne yaptığı belli de hani şöyle dersin ya, ne yaptın kendine dersin ya, o anlamda söylemeye çalışıyorum ama hani e, Hande zaten yaptığı estetikleri gizlemiyor.
Evet, ne yaptın kendine? Aynen.
Fakat e, dozunu kaçırmışım diyecek şeye sahip mi? <laughs> Samimiyete sahip mi bilmiyorum ama burada dozu kaçmış.
Evet, kaçmış.
Yani dozu kaçınması nedeni dolgunun fazla basım. Peki çok iyi estetik cerrahlarımız var.
Evet.
Hakikaten çok başarılı çalışmalar var. Sen özellikle bir pop yıldızı, sahne yıldızıysan doktor sana bunu yaparken bir dakika doktor demiyor mu?
Diğer fotoğraflarını da döndürelim. Bir karesi daha vardı. Dur demiyorsun. Demiyorsun.
Yaparsan bozulur yüzün.
Bazen insanlar o koltuğa, işte o koltuğa oturduğun zaman doktora bazen kendini teslim ediyorsun.
Demiyor mu? Doktorun kendisi demiyor mu?
O doktor da dozu kaçırabiliyor.
Ha, yani.
Bazen de sen dozu kaçırıyorsun, biraz daha bas, ben bu kadar para ödeyeceğim, böyle belli belirsiz bir şey olmasın, yüzüme bakan o farkı görsün diyorsun. Hande Yener'in yüzüne bakınca o farkı görüyorsun. Hep dozunda işlemler yaptırıyordu.
Fark var. Evet.
Yani zaten yıllardır, yani bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki haline bak, şimdiki haline bak, yıllardır bir değişim geçiriyordu. İşte kemerli burnu için ameliyat oldu, ince dudağını hafif kalınlaştırmıştı.
Yavaş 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 gidiyordu.
En son Fransız askısı yöntemiyle yüzünü gerdirmişti ve bunu da gizlememişti. Hatta bir ara kancayı bize de takmıştı.
Ha?
Sizi de götüreceğim, sizin de gözünüzü gerdireceğim.
Müge'yi biraz korkak görüyorum demiş.
Ama Müge'de pek o cesareti göremedim. Gülşen sen de kesin o cesareti var demişti.
<laughs> Yok onda.
Ben de o ışığı gördüm. <laughs> Kesinlikle gördü. Demek ki gitsem bu Fransız yön-, askısı yöntemi falan değil. Bu bariz bir şekilde sanki dolgu varmış gibi duruyor şuralarda özellikle.
Dolgu dolgu. Dolgu. Sen bana söyler misin?
Hatırlıyorsun.
Dolgu yaptırıp da Fransız askısı yaptırıp çok başarılı dediğin biri var mı?
Fransız askısı yöntemiyle yüzünü gerdiren isimlerden bazılarını çok beğeniyorum.
Ben daha süper dediğime
Bazılarını çok beğeniyorum. Bak. Bir tane sunucu, bir tane sunucu kısa bir süre önce bir işlem geçirdi.
ama evet ama şöyle kaldırma olabilir.
Ekranlara da ara vermişti. Dönmüş, döndü ekranlara, ışıl ışıl döndü. Çok da güzel oldu.
Evet ama bilmiyorum orada evet evet Ee, orada böyle bir aşırı bir dolma şişme falan yok.
Estetikçisinin de zaten adını da paylaştı. Yok ama o zaten bence gerdirdi o.
Ama şunu yap evet şunu yapanlarda başarılı bir şey görüyorum. Şöyle yarım lifting diyorlar, yüzü ikiye.
Hmm, evet şöyle çok hafif.
Şuradan hafif kaldırınca hafif doktorun maharetine kalmış bir şey. Oralarda bir tazelenme, bir yenilenme oluyor ama Yani Hande üzgün. Keşke onun yerine gidip şuradan hafif kaldırsaydı.
Eski şey demişti, hatırlıyorsun değil mi? E, cep telefonuna benzetmişti estetik işlemlere. Cep telefonu her yıl yenileniyor. E, estetikte de her yıl yeni teknolojiler çıkıyorsa biz bunlardan faydalanmayalım mı? Eskiden kadınlar alışveriş yaparak mutlu olurdu. Şimdi estetikçiye giderek mutlu oluyorlar. Hande de gayet mutlu bu aralar demek ki.
Bence her yeni çıkan şeyi yüzüne yaptırmamalısın işte. Bu çanta almaya, telefon almaya, dövme yaptırmaya ki dövmeye de ben ı-ı, bakmıyorum, güzel bakmıyorum. Bu ona benzemiyor, bu yüz.
Evet tabii.
Yani onunla hitap ediyorsun.
Sonuçları, sonuçları oluyor. Yani dolgu dediğin şey düşebiliyor.
Evet.
Hep Işım Aydın'a hep örnek veriyoruz.
Hele o daha kötü.
O da zaten saklamıyor.
Evet. Ha.
Bir gün ne diyor? Sıcak hamamda mıydı?
Banyoda diyor sıcak.
Hatırlamıyorum.
Banyoya giriyor, banyoya girmiş yurt dışında.
Banyodaydım diyor. Yüzüm bir anda diyor alerji yapmaya başladı. Dolgular kusmaya başladı.
Sıcak suyla. Evet, ya da öyle bir şey olmasa bile bazı isimleri görüyoruz. Şuraya kadar düşüyor. Gülünce şurada iki tane te- ta- Ay.
İki tane top. Top. Aşkım, bir kedinin sesini duydum.
Ben biraz evvel seninle konuşurken duydum zaten, oradan geliyor.
O nereden geliyor? Nereden geliyor? Sıkıldım, bu konuyu geçin dedi.
<laughs> Tamam.
Tamam bir tanem.
Şeye geçiyorum.
Bak geçin diyor.
Altan. Bizim Altan mı bu?
Altan'ın sesini.
Tarçın mı?
Aşkım bu.
Portakal. Bir sürü kedi var. Hepsinin de adı var. <laughs> Peki sinir oldu bu konuya. Fatih Ürek'e geçiyorum. Ben Fatih Ürek'i sevecek mi bilmiyorum. Fatih Ürek, Sefo'nun bir süre önce yaşadığı taciz olayı ile ilgili bir yorum yaptı. Hatırlarsanız Sefo bir kadın hayranının
<laughs> Tacizine uğradığını söylemişti.
tacizine uğramıştı. Şekil olarak gösteriyorum.
Ne güzel göster.
Fatih Ürek, <laughs> ne diyeceğimi şaşırdım. Fatih Ürek de Sefo'ya dedi ki alışır artık.
Fatih Ürek iki bin yirmi üçe Kıbrıs'ta girdi.
Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Zeki Müren'i taklit ederek aptallık etmişim.
Ben yıllar önce ilk çıktığımda Zeki Müren'i taklit ediyordum ama Zeki Müren vardı. Aptallık etmişim. Zeki Müren vardı zaten. Taklitler aslını yaşatır.
Seri itiraflarda bulunan Fatih Ürek bir veliahtı olmadığı için emekli olamayacakmış.